Ben normalde bana aşı takvimine göre Mart ayında aşı çıktı. Ama ben aşı olmayı bugün giderim, yarın giderim derken erteledim. Gidip aşı olmadım. Daha sonra Temmuz ayında eşim bir doz BioNTech aşısı oldu. Ama ben yine aşı olmadım. Eşim koronavirüse yakalandı Ağustos ayının sonunda. O BioNTech aşısı olduğu için tek doz ayakta atlattı. Ben muhtemelen eşimden kaptım ama belirtileri 6 gün sonra ortaya çıktı. İlk önce terlemeyle çıktı ama sağlık kuruluşuna gelmekte de bir 4-5 gün gecikmiş oldu. Bu süreçte hastalık ilerleyip ciğerlerime inmiş duruma geldi. Dolayısıyla da durumum ağırlaştı. Aşı olmamanın pişmanlığını yaşıyorum. Burada herkese ısrarla sesleniyorum. Aşı olun, sevdiklerinizi ve kendi hayatınızı koruyun. Eşim bir doz BioNTech olmasına rağmen ayaküstü hastalığı atlattı. Sadece ev karantinasıyla olayı tamamladı. Normalde eşim küçükken zatürre geçirmiş. Ben ona aşı ol, seni çok etkiler dedim. Görüyorsunuz o aşı oldu. Tam tersi ben daha fazla etkilenmiş oldum. İnsan bir nefes almanın dünyaya bedel ne kadar önemli olduğunu anlıyor. Gerçekten hani dünya malı olsun, yaşam olsun, başka şeyler olsun. Bunların hiçbir önemi yok. Sağlıklı olmak, sağlıklı bir nefes alabilmek o kadar önemliymiş ki bunun kıymetini bir kez daha anladım. İnsanlara şunu tavsiye ediyorum. Mutlaka aşı olsunlar ve ilk belirtide mutlaka en yakın sağlık kuruluşuna müracaat etsinler. Benim yaptığım hatayı yapmasınlar.